Rahmetli babamdan dinlemiştim. Mısır'da Camiül Kebir'de Hoca Efendi Abdurrazzak isimli Hoca Efendi vaaz ediyor. O zamanın derin bir alimiymiş. Böyle mikrofonlar falan da yok. Cami tıklım tıklım doluyor. Efendim dışarıda insanlar bekliyor. Dışarıdakiler duyamıyor sesi. Adam bir tanesi kürsünün önünde aksakallı birisi uyuyor. Kafasını koyuyor, bükmüş önüne doğru uyuyor. Yanındaki adam dürtüyor önünde, diyor ki bak Abdurrezzak Efendi Hazretleri vaaz ediyor. Dinle. Ona şöyle bir bakıyor, tekrar uyumaya başlıyor. Biraz sonra dürtüyor. Bak uy Hoca Efendi vaaz ediyor. Abdurrezzak Efendi Hazretleri vaaz ediyor. O yine bakıyor, tekrar boynunu büküyor. E dışarıda kapıda bekleyen insanlar var. En son dürten kızmış. Demiş ki kardeşim bak, dede demiş. Dinleyeceksen dinle, istifade et. Dinlemeyeceksen bak dışarıda bekleyenler var. Sen çık da birisi gelsin senin yerine. Hem de demiş bak uyarıyorum seni. Kürsüde vaaz eden Abdurrezzak Efendi Hazretleri de demiş. Sözü, sohbeti dinlenmeyecek birisi değildir. O aksakallı dede dedi ki bak dedi. Biz dedi vaazı Abdurrezzak'tan değil, Rezzak-ı alemden alıyoruz. Bu bir. İkincisi senin de Hızır olduğunu bu cemaate söylersen buradan da çıkamazsın dedi. Meğer dürten Hızır, dürtülen başka bir şey. Biz diyor vaazı Abdurrezzak'tan değil, Rezzak-ı alemden alıyoruz. Ayrıca senin Hızır olduğunu söylersen buradan da çıkamazsın. Bu insanlar arasından da çıkamazsın diyor. İşte o yetmiş bin kişi var yani, hesapsız, azapsız, uçup cennete girecek olanlar Abdurrezzak'tan değil, Rezzak-ı alemden vaazını alabilenler var ya. Gönlünü direkt Allah'a bağlamış, sebepleri unutmuş, müsebbibul esbab olan Allah'ı gönlüne tac etmiş. Hastalığına ilaç etmiş. Anlaşılması zor değil. Ateşe atılan İbrahim Aleyhisselam'ın manzarası çok net değil mi? Ne diyor? Ema ileyh. Ey Cebrail, sana ihtiyacım yok diyor. Gidiyor, havada gidiyor. Ateş yanıyor orada bekliyor. İsrafil yok diyor, sana ihtiyacım yok. Mikail yok, sana da ihtiyacım yok. Ya rüzgarlar emrimde, yağmurlar emrinde, sen işine bak. Anlaşıldı, bize ihtiyacın yok. Allah'a bir şey söylüyor musun? <laughs> Sana ne diyor? Sen çekil devreden diyor. İlmuhu bihali hasbi min suali. Bilmiyor mu benim halimi? Biliyor. Tamam sen işine bak diyor. Peki ne yaptı Allah Celle Celaluhu? Ateşi ona gül gülistan yaptı. Öyle mi? Hiç ateş olmasa, sadece o kadar yüksekten aşağı düşse paramparça olması lazımdı.